Sevgili hemşerilerim, sevgili Karşıyakalılar, Genel Başkanımız bugün bizi onurlandırdı. 30 Mart yerel seçimlerinden sonra ilk İzmir ziyaretini de Karşıyaka'da gerçekleştirdi. Ve on binlerce insanın katıldığı bir yeryüzü sofrasıyla iftar yaptık. Ardından da burada bizlerle birlikte olacaktı. Ancak bu Ramazan gününde Gazze'de yaşanan olaylar nedeniyle Sayın Genel Başkanım buraya katılamadı. Hepinize sevgi ve saygılarını gönderiyor. Ve bana dedi ki Hüseyin, tüm yurttaşlarıma selam söyle. Önümüzde bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Sandığa ve ülkeye sahip çıkmalarını ilet dedi. Ben onu iletiyorum sizlere. Yine Karşıyakalılar üzerine düşen görevi yerine getireceklerdir. İzmir hoşgörünün başkenti. Karşıyaka barışın başkenti. Böyle bir mübarek günde Orta Doğu'da kan dökülürken Türkiye'de işte bu mübarek gün en güzel şekliyle kutlanıyor. İşte Türkiye'nin farkı bu. Ancak Türkiye'yi bu farkı yaratan 1923'te Cumhuriyet'in kuruluş felsefesidir. Eğer biz bu ülkede özgürce ezan seslerini dinleyebiliyorsak, eğer biz bu ülkede özgürce dini vecibelerimizi yerine getirebiliyorsak, bu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk sayesindedir. Şimdi Cumhuriyet'te hesaplaşma içerisinde olmaya gayret gösterenlere de Karşıyaka'dan bir ses veriyorum. Hiç korkmadan yüreklice veriyorum. Çünkü sizlere güveniyorum ben. 1923'ün kuruluş felsefesini anlayamayanlar ve algılayamayanlar şunu çok iyi bilsinler. 2023 vizyonunu gösteremezler, göremezler de. Sevgili Feridun, öyle bir kentte, öyle bir yerde konser veriyorsun ki bu kent Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün annesinin ebedi istirahatini yattığı yerdir. Böyle bir yerden Türkiye'ye mesaj veriyorsun. Ayağına sağlık. Hoş geldin. İşte bu da Kafsin kapımız için I love Karşıyaka. Her yerde Karşıyaka. Dünyanın her yerinde.
Çok teşekkürler. Türkiye'de sanıyorum Karşıyaka dışında bulunduğu şehirden plaka numarasıyla ayrılan başka bir yer yok. Yanılıyor muyum? Ve size yakışıyor gerçekten. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sayın. Evet, Karşıyaka Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Mutlu Akpınar'ı güçlü alkışlarla, teşekkürlerle uğurluyoruz. Hediyelerimizi kabul buyurun diyoruz Sayın sanatçımız. Sağ olun, var olun.